Merhaba arkadaşlar. Bugün yine üçgende açılarla alakalı soru çözümleri yapmaya devam edeceğiz. Geçenki çektiğimiz üçgende açılar soru çözümünün devamı geliyor şimdi. Bunlarla alakalı çekebilirsem bir video daha çekip yüklemeye çalışacağım. Evet, soru çözümlerimize başlayalım. Burada biraz böyle karşılaşabileceğimiz ÖSYM tarzı sorulara yer vermeye çalıştım. Evet, ilk sorumuz. Aşağıdaki şekilde şöyle ok yapalım. Evet, aşağıdaki şekilde dikdörtgen biçimindeki bir pencerenin camı kırıldığı için pencereye dikdörtgen biçiminde tahtalar çakılmış ve bu tahtalar arasındaki bazı açı ölçüleri verilmiştir demiş. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar bize. Bakın şimdi burası bir dikdörtgen şeklinde olduğu için dikdörtgenle alakalı kabaca bazı bilgileri bilmemiz gerekiyor. Mesela nedir bu bilgiler? Yukarıdaki şu parçayla aşağıdaki bu parçanın paralelliği mesela. Bakın bu paralelliği kullanırsak şimdi elimizde ilk önce şurası var. Bakın çizdiğim kırmızıyla çizdiğim yeri izleyelim. Şöyle geliyor. Böyle geliyor ve böyle devam ediyor. Bu bir M kuralı. Bakın ben onu şöyle dışarıda size daha net görebileceğimiz bir şekilde çizmeye çalışayım. Şöyle bir şekil var orada. Burada 15 derece yazıyor. Burada x derece yazıyor. Bu ikisinin toplamı şuradaki açıyı vermek zorunda bize. Yani o zaman buradaki bu kırmızıyla işaretlediğim açı 15 ile x'in toplamından x artı 15 derece gelecek. Bunu bir belirtelim. Bunu yazdıktan sonra bakın arkadaşlar şu çizgi düz bir şekilde gidiyor. Yani burada bir doğru açı var. Burası 135 derece ise 180'e tamamlayacağı için şuradaki açının 145 derece geldiğini, burası 40 derece ise 180'e tamamlanacağı için buradaki açının 140 derece geldiğini görebilirsiniz. Buradaki tahtalar çakıldığı zaman buraya şu ortada bakın bir tane dörtgen oluşuyor. Bu dörtgenin açıları bir tane 45 derece var burada. Burada 140 derece görüyorum. Tam karşısında bunun 145 derece görüyorum. Burada x artı 15 görüyorum. Dörtgenin iç açılarının toplamı 360 derece yapacaktı. Bunu 360 eşitliyorum. Bunu anlatmadım ama geçmiş bilgilerimizden bunu bilebiliriz. Buradaki işlemleri yaparsak 45, 15 daha 60 yapıyor. 140 da burada var. 200 oldu. 145 de burada var. 345 artı x eşittir 360. At 345'i diğer tarafa, x eşittir 15 derece olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Sorumuza böyle bir çözüm yoluyla yaklaşabilirdik. Peki. Diğer soruya geçelim. Hemen yandaki soruya, alttaki soruya bakalım, pardon. Yanlış söyledim. <clears throat> Evet. Burada bir sandalyeye paralel olacak şekilde sandalyenin üst kısmıyla oturma kısmıyla zemin paralelmiş arkadaşlar. Burada böyle bir bilgi veriliyor bakın. O zaman burada bu paralellik varsa benim hemen düşünmem gereken şey arkadaşlar burada U kuralı olacak. Hemen biz isterseniz burada U kuralını bir uygulayalım. U kuralı arkadaşlar şuradaki şeklimizde bakın şöyle geldiği zaman bir U kuralı var olduğunu söyleyebiliriz. Yani 110 ile x'in toplamı U kuralından dolayı 180 olacaksa x dediğimiz açı 70 derece gelecek. Ve diğer U kuralında arkadaşlar şöyle maviyle göstermeye çalışalım. Bakın burada göreceksiniz. Burada da y ile 80 var. Bu da arkadaşlar 180 derece. 80'i diğer tarafa atarsak da y'nin 100 derece geldiğini göreceğiz. Bizden istenen şey ikisinin farkı arkadaşlar. 100 eksi 70'ten bu soru için cevabımız 30 derece olacak. Peki. Evet. Buraya gelelim. 5 adet kibrit çöpünün masa üzerine 1 ve 4 numaralı çöpler birbirine dik olacak şekilde aşağıdaki gibi ucuca yerleştiriliyormuş. Bunlar arkadaşlar eş kibrit çöpleriymiş. Buradaki kibrit çöplerinin hepsinin boylarının aynı olduğunu bilelim. Dikkat edelim bu duruma. Şimdi peki neler var burada? Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Kibrit çöpleri aynı olduğu için boyları, yani burası, bakın burası, burası, burası ve bu 5. kibrit çöpü, yani buranın tamamı birbirleriyle aynı. Şurada bir eşkenar üçgen yakalıyorum. 60, 60 ve 60 derece geliyor. Bakın birinci ile dördüncünün dik olduğunu bize burada söylemişti. 1 ve 4 numaralı kibrit çöpleri diktir. 60 buradaysa o zaman buraya 30 kaldı arkadaşlar. Ve bu 30'u yazdıktan sonra bakın burada bir ikizkenar üçgen var. 1 ve 2 eşit. 30'u burada, geriye 150 kaldı. 2'ye bölersem 75, 75 geldiğini göreceğim. Arkadaşlar bunları yazdıktan sonra bizden istediği şey bakın 3 ve 5 numaralı kibrit çöpleri arasındaki dar açı 3 ve 5. 3 ve 5'in arasındaki dar açı burası arkadaşlar. Bunu soruyor adam bize. Biz bunu bulmaya çalışacağız. Buraya soru işareti diyelim. Bu soru işareti için bakın şurada bir üçlü görüyorsunuz. 75, 60 ve soru işareti. Burası 180 yapacak. 75, 60 ve soru işareti eşittir 180. 75, 60 daha arkadaşlar 135 yapıyor. Diğer tarafa atarsak soru işaretine sanırım 45 derece kalacak. Evet. Bu da güzel bir soru mesela. Eşkenar üçgeni şeklin içini ve ikizkenar üçgeni kibrit çöpleri kullanarak yerleştirmiş.
Güzel bir soru olmuş. Peki. Buraya bakalım. Şekil 1'deki A açısı 40 derece olan ABC üçgeninde BCD üçgeni BD doğrusu boyunca katlanarak şekil 2'deki BDC üssü üçgeni elde ediliyormuş. AD'nin DC ile CB'nin toplamına eşit olduğu bilindiğine göre diyor, DBC açısı kaç derecedir? Bize sorulan yer arkadaşlar şuradaki DBC açısı. Biz burayı bulmaya çalışacağız. Kırmızıyla işaretleyelim. Bakın bu üçgeni katladık. Bu görüntü oluşmuş. Bu ikinci şekilde bunun katlanmadan önceki halini ben görmeye çalışmak isterim. O bana kolaylık sağlayacaktır. Bakın çizelim şöyle maviyle. Burayı da birleştirelim. Arkadaşlar aşağıdaki üçgeni katlayıp yukarıdaki şekli elde ediyorsam demek ki bu yukarıdaki ile bu üçgen birbiriyle aynıdır. Bunlar aynıysa kenarlar örtüşür. Yani bakın bu parçayla bu parçanın aynı geldiğini ve bu kenarla bu kenarın da aynı geldiğini söyleyebiliriz. Bunlar katlandığı zaman aynı oluyorsa o zaman bu açı bu açıyla aynıdır. Bakın üçgen ikizkenar çıktı. Ve buradaki açılar da birbirleriyle aynıdır. Ve ikizkenar üçgende yaki diye bir özellikten bahsetmiştik. Bakın buradaki BD uzunluğu hem açıortay hem kenar ortay. O zaman bu adamda eksik olan bir şey var. Yani yükseklik. O zaman ben şuraya yüksekliği de yapıştırabilirim arkadaşlar. Tamam. Bunları bulduk. Soruda bazı bilgiler var. Bu bilgileri şekle aktaralım. DC'ye A demek istiyorum. CB'ye de B demek istiyorum. Arkadaşlar DC'ye A dersem, yani bakın şurası A ise C burasıydı çünkü. Burası da A oldu. CB arkadaşlar burası B kadardı. Ben buraya B dedim. Bu ikisinin toplamı AD'yi veriyor. AD neresi arkadaşlar? Dikkat ederseniz AD burası. Bu adamın A artı B olması gerekiyor. A'sı buradaysa buraya ne kaldı? B kaldı. Arkadaşlar katlama yaptığım zaman bakın burada iki çizgi var. Buna ben B dedim. Katlama yaparsam burası da B gelecek. Bakın burada yeni bir ikizkenar üçgen oluşturduk. Bu artık sorunun çözümü için bize çok şey ifade ediyor. Şuraya arkadaşlar ben 40 yazdım. Soruda verilmişti bu. Burada BB ikizkenar üçgense arkadaşlar buranın da 40 derece geldiği söylenebilir. 40 artı 40'tan 80, biraz uzun çözelim. Şurasının 100 geldiğini bulacağım üçgenin iç açılarından. Burası 100 ise buranın 80 geldiğini göreceğim. Burası 90 ise 90 80 daha 170 yapıyor. Buranın 10 geldiğini göreceğim üçgenin iç açılarından. Burası 10 ise buranın da 10 geldiğini yakalayacağım. Şu en son yazdığım 10 derecelik açı sorunun sol taraftaki şekildeki kırmızı açıyla aynı yer. Ki bana sorulan yer de burasıydı. Demek ki benim aradığım açının ölçüsü 10 dereceymiş arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Şuradaymış.
Bunu çözmüştük. Aynı soruyu işaretlemişim. Evet, bu soruya bakalım arkadaşlar. Şekil 1'de verilen ABC üçgeni K eleman AB, L eleman AC olmak üzere KL doğrusu boyunca katlanınca şekil 2'deki görünüm elde ediliyormuş. X ve Y açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar bize. Bakın burada yapmamız gereken şey yine basit aslında. Bu şekil katlanmış burada ikinci şekilde. Biz bunun katlanmamış halini çizmeye çalışacağız. Yani orijinali neydi bunun? Şöyle şöyle uzatalım. Burayı da arkadaşlar böyle uzatalım. Şurada bir 80 derecelik açı yakalayalım. Görüntünün orijinali bu. Arkadaşlar katlarsam bu 80 derece, yani şu siyahla taradığım açı bakın tam buraya gelecek. Boşver bunu. Şuraya A dersem katladığım için buranın da A olduğunu, buraya B dersem katladığım için buranın da B olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada minik bir üçgen var. Bu üçgende, yani şu üçgende iç açılar toplamı A artı B artı 80 eşittir 180 yapacağı için 80'i diğer tarafa atarsam A artı B'nin 100 derece geldiğini söyleyebilirim. Şimdi bana X ve Y'yi soruyor arkadaşlar. Bunların toplamlarını biz bulacağız. Şimdi bakın bulalım. Arkadaşlar şurada X'in olduğu tarafta iki tane A bir de X var. Bunların toplamı doğru açı olduğu için 180 derece. Burada da Y'nin olduğu tarafta iki tane B, bir tane Y var. Bu da 180 derece. Alt alta topluyorum. 2A, 2B, sonra X, sonra Y, 180, 180 daha 360. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapalım. Ben soruda A artı B'nin 100 olduğunu bulmuştum. Burası A artı B'nin iki katı geldiği için burası 200 yapacak. 200'ü diğer tarafa atarsam X artı Y 360 eksi 200'den 160 derece olarak karşımıza gelecek. Evet. Güzel soruymuş bu da mesela. Peki devam edelim. Evet. Burada bakın 3 tane sorumuz var arka arkaya. Bunlar arkadaşlar bize şekil çizdiren sorular. Bunlar biraz önemli denilebilir. ÖSYM biraz seviyor böyle soruları. Biz de beraber bir bakalım bu sorularda neler yapacağız, neler söylememiz gerekiyor. Beraber bir inceleyelim. Evet, ilk sorumuz. Bakın arkadaşlar çizelim. Burada bir ABC üçgeninden bahsediyor. Hemen o zaman ABC üçgenini yapıştıralım. Bir ABC üçgenimiz var.
Bu ABC üçgeninde BAC 80'miş. ABC yani buradaki açı B diyelim. ACB yani buradaki açıya da C diyelim. Bakın B eksi C'nin 60 derece olduğunu soru bize söylemiş. Üçgenin iç açılarından dolayı B artı C'nin de ben 100 derece geldiğini biliyorum. Çünkü 180 yapacak. 80 buradaysa B artı C'ye 100 kalacak. Alt alta topluyorum. C'lerin gittiğini görüyorum. B artı B yani 2 tane B 160 derece geliyor. Her tarafı 2'ye bölersem B'yi 80 bulacağım. Arkadaşlar B 80 ise şurada herhangi birinde 80 yazarsam mesela burada yazalım. 80 ile C'yi topladım 100 yapacaksa C'nin de 20 geldiğini göreceğim. Bana sorduğu yer zaten B açısıymış. ABC açısı nedir dediği için burayı soruyormuş. Biz B açısının ölçüsünü kaç derece olarak bulmuştuk? 80 derece olarak bulmuştuk. Evet, bu ilk sorumuzda arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bakın ikinci sorumuzda şekil çizme ile alakalı bize çizdiriyor. Bir ABC üçgeninde AB ile AC eşit. Hemen başlayalım. Bir ABC üçgeni alıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz büyükçe çizelim. A, B, C. AB ile AC eşit olup AD eşittir DC olacak şekilde üçgenin iç bölgesinden bir D noktası alınıyor. Bir tane D noktası seçiyorum arkadaşlar kendime. Şurası rastgele bir şey seçtim. AB uzunluğuyla DC uzunluğu aynı olacakmış bakın. Yani şu, şu. Tamam, bunu da yazdım. ADC 124 dereceymiş arkadaşlar. ADC dediğimiz yer burası. Buranın 124 geldiğini biliyorum. BAD burası arkadaşlar. 42 derece geldiğini biliyorum. Buna göre BCD kaçtır arkadaşlar? X'i soruyor bize. Peki yapalım. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen var. ADC üçgeninde. 180 yapacak hepsi. 124'ü verilmiş soruda çıkardım. 56. 2'ye bölüyorum. Çünkü ikizkenar olduğu için 28 28 buldum. Arkadaşlar 42 artı 28 büyük üçgenimde şu tepedeki açının 70 derece geldiğini görüyorum. Bakın burası 70 derece. Çünkü benim büyük üçgenim şöyle biraz şekli temizlersek, soruyu bitirdik çünkü. Burası ABC. Şu tepede 42 artı 28'den 70 var. Ve bu üçgen ikizkenar bir üçgen. 70'i buradaysa geriye 110 kaldı arkadaşlar 180 olması için. 2'ye bölersem 55, 55 geldi. Bizden istenen şey şu C köşesinde bakın buranın toplam 55 gelmesi gerekiyor. 28'i buradaysa x'i bulacağız. Yani x artı 28'in 55 derece çıkması gerekiyor arkadaşlar. 28'i diğer tarafa atarsam x 23 derece gelecek. Bu sorumuzun cevabı da bu şekilde olacaktı.
Evet. Bir diğer soruya geçelim. Bir ABC üçgeninde AB ile BC dik olup AB eşit BD eşit DC olacak şekilde bazı işaretlemeler yapmamızı istiyor. Peki yapalım. Üçgenimizi çizelim arkadaşlar. Biraz şöyle büyükçe çizelim. A, B, C. Arkadaşlar bakın AB ile BC dik diyor. Yani şurası dik olacak olan yer. AB burası, BC burası. İki tane doğrumuz B ortak nokta olduğu için diklik burada meydana gelecek. O yüzden şu anki şeklimiz hani pek de böyle çok alışkın olmuyoruz bunlara. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya A diyelim, buraya B diyelim, buraya C diyelim. Bakın AB şu uzunluk, BC bu uzunluk. Bu ikisi dikse şuraya 90'ı yapıştırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem uygulanabilir. Peki. Bakın AC üzerinde, AC burası, bir tane D noktası işaretleyelim diyor. İşaretledim. Bunu rastgele seçiyorum arkadaşlar. 3 tane eşitlik var. AB, BD ve DC. BD'yi de birleştirdim bu arada. Dikkat edin, BD uzunluğundan bahsediyor çünkü. Buna göre diyor BAC açısı kaç derecedir? Burayı sormuş arkadaşlar bize. Biz buna x diyelim. Aslında ilerleyelim buradan. Bakın ikizkenar üçgen. Burası x ise şuraya da arkadaşlar x yazalım. Burada da bir ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Şunlara da şöyle y y yazalım ikizkenar olduğu için. Bu sağdaki ikizkenar üçgende iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıyı vereceği için iki tane y bize x'i verecek arkadaşlar. Biz bunu biliyoruz. Elimizde kalsın. Bakın bu kırmızı üçgende iki tane iç açı komşu olmayan dış açıya eşit oldu. Bunu yazdık. Şimdi arkadaşlar aslında bunu yazdıktan sonra soru bitiyor. Şimdi en büyük üçgene bir bakalım. Bakın tepede 90 derecem var. Artı. Burada x derecem var. Artı. Burada y derecem var. 180 yapacak. 90'ı diğer tarafa atarsam x artı y'nin 90 geldiğini göreceğim. Arkadaşlar x 2 tane y'ye eşitmiş. O zaman x gördüğüm yere 2 tane y yazıyorum. Bir tane de burada y var. O zaman 3 tane y 90 oldu. Her tarafı 3'e bölersem y'nin 30 geldiğini göreceğim. Bana sorulan şey BAC. X açısıydı arkadaşlar. O zaman ben y yerine 30 yazarsam x 30 kere 2'den 60. Evet arkadaşlar bugünlük burada kalalım. Sonra ben yine benzer sorularla alakalı bir video daha çekeceğim. Görüşmek üzere.